Ee, şu anda yine bu, bu sezonda kaşlarda da böyle yine kalınlaşma.
Şimdi highlight ürünümüz vardı. Tabii tabii kaş bu, bu sene zaten trend oldu. Trend topic dediğimiz şeylerden biri de oldu. Ama özellikle şekilli çok önemli. Çok dolu, çok böyle değişik, kavisi çok sert kaşlar çok da moda değil.
Evet.
Güzel, orantılı ve dengelenmiş kaşlardan bahsediyoruz.
Makyaj için de çok uygun oluyor. Tabii.
Kesinlikle, çünkü yüzümüzü tamamlayan bir şey.
Evet.
Şimdi burada ne yapacağız? Ee, birkaç farklı yolu var bu işin ama ben şimdi biraz pudramsı bir ürün kullanıyorum. Şu kısımlar az önce biz ne yaptık? Gözümüze uygulamıştık. Aynı şeyi elmacık kemiğinin olduğu kısımlarda gene bu iki yüz yirmi dört fırçamla uyguluyorum. Şöyle döndüğümüzde görebiliriz oradaki ışıltıyı.
Bu e, özellikle tabii sen aynı zamanda geçtiğimiz hafta Fashion Week'te de e, birçok çalışma yaptın.
Evet. Orada da popüler bir ürün oldu bu.
E, evet yani ve Fashion T V'de de izlediğimde en dikkat çektiği, çeken makyajda benim bu kısım.
Uygulama oldu daha doğrusu. Kısımlar.
Bu aydınlatma ve ışıltı. Çok seviyorum.
Şu kısımları da hafif geçebiliriz. Bakalım. Zaten yüzü hareketlendirdiği zaman insanların en çok istediği şey bu parlaklık. Son olarak da birazcık allık süreceğiz ki ellerinde zaten vardır.
Evet. Ben, e, benim hep favori allık rengim şeftali olmuştu bugüne kadar.
Herhangi bir canlı ton. Aynen, şeftali alacağız.
Yine senin gibi bir makyaj danışmanı arkadaşın tavsiyesi olmuştu M A C'te.
Burada yalnız dikkatimizi şuna çekeceğiz. Az önce gölge yapmıştık biz. Şimdi sadece yüzümüzü canlı gösterecek noktada kullanıyoruz allığı. Sadece burada.
Hmm.
Şimdi genelde bilirler, bir şehir efsanesi gibidir ama allığımızı alacağız birazcık.
Evet.
Şimdi karşıya bakalım. Az önce yaptığımız kahvelik vardı ya.
Şimdi bunu soracağım. Eskiden bu kadar tabii kozmetikte, e, alternatif olmayınca annem mesela hatırlıyorum rujla bunların hepsini böyle yapardı. Bir ruj hem ruj hem şey, tabii ki değil hem göze ama, e, rengarenk canlı canlı.
Tabii kremsi texture çok mantıklı değil ama evet, şimdi sadece yüzdeki o şeyi yok etmek için, kırmak için, hani bazıları çok kahve kahve sevmeyebilir. Ne yaptım? Şeftali allığımdan çok az, az önceki bronzun üstünden geçtim. Hafif de renklenmiş oldum.
Hı hı. Hı.
Aslında çok teenage bir havamız oldu şu an, değil mi?
Aynen aslında sana onu söyleyeceğim. Bazı ben makyaj videoları izliyorum. Yani kadın, e, bambaşka oluyor. Hani ben çok böyle bambaşka olan
O videoyu izleyen herkes de öyle oluyor bu arada.
makyajları da sevmiyorum galiba. Böyle hani o doğallığın sadece güzel olan her, e, işte gözünü, kaşını, burnunu, organını ortaya çıkarsın istiyorum. O doğallığından da çok uzaklaş istemiyorum.
Hı hı.
Sen şu an aynen o istediğim gibi.
Tam da bunun için ne yapacağız? Bir tane dudak kalemimiz var. Rengi çok doğal ve çok daha kişiye yakın bir canlılık veriyor. Dudakta çünkü yapay durmayan bir rengi var. Sadece mesela birazcık dudak nemlendiricisiyle bunu sürmüş olmak bile dudakta güzel bir hava yakalatmasını sağlıyor. Bakalım.
Bakayım.
Soğar.
Görüyor musunuz şimdi?
Sanırım ben bunu almıştım.
Direkt canlı ve şey bir görüntü verdi ve uzun sürede kalıcılık sağlar bu sayede.
Evet, çok da dudak rengime yakın oldu. Sadece bir kalemle e, işlem tamam.
Aynen öyle.
Yani çok az malzeme kullandık baktığım zaman, düşündüğümde. Ee, ve istediğim gün içerisinde kullanmak istediğim o doğal makyajı yakaladım yani.
Ve fresh bir görüntü elde ettik.
Evet, fresh bir görüntü elde ettik şimdilik.
Bununla ilgili abartılması istenen yerler abartılabilir ama biz daha trend, daha günlük, daha böyle fresh gözüksün istediğimiz için böyle uyguladık. Ton ile oynayabilir insanlar.
Şu anda e, bizim hani hem gerek sanat gerek müzik dünyasında da böyle bir anlayış oldu. Çekilen kliplerde e, tüm yönetmen arkadaşlarla da konuştuğumda, işte stylinglerle de konuştuğumda şunu söylüyorlar, işte e, make-up artistlerle de. Dışarı çıktığınızda insanlar sizi tanıyabilsin. Hani klipte çok başka olup dışarıda olduğunuz zaman bir tuhaflık oluyor.
Evet. Hayal kırıklığı.
<laughs> O yüzden şu anda beni dışarıda da tanısanız böyleyim.
Hayal kırıklığı diyoruz biz ona.
<laughs>
Aynen böyle. E şimdi bunun nasıl da püf noktasını söyleyeyim. Kendiniz gibi olup iyi gözükmek diyoruz biz buna. En güzeli de zaten bu. Basit.
O zaman bugün videomuzun ismini Berk çok güzel koydu spot olarak. Kendiniz gibi görünüp, ne demiştim?
Kendiniz gibi olun ama iyi görünün.
Kendiniz gibi olun ama iyi görünün.